Öyle ben yemek çıkarmam canım, istediğine çıkarırım. İstediğim oyunu oynarım, istediğim oyunu oynamam derseniz, siz kendinizce yeni kurallar koyarsanız biz de yeni kurallar koyarız.
Ve ilk defa bir tabak çıkaramadım size. Yani bu zamana kadar yarıştığım süre İnşallah son olacak.
İnşallah son olur.
Bu da benim kulağıma bir küpe oldu. Bir de asla böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü de yapmadım ama şu an sadece size tabak çıkaramadığım için üzgünüm. Yapabilecek bir şeyim yok. Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, 5 tane tadabildik. Bu 5 burger arasından ben de 2 kişi seçtim. İlk olarak seçtiğim Gizem. İkinci olarak da Sümeyye, şeflerin sana bakmasını istiyorum. Çünkü ben tam sınırdayım seninle. Şefler de bir baksın istiyorum sende. Diğer arkadaşlara gelince ekmek sert. Yani o ekmek, çiğ ekmeği suyun içine de atsanız, buhara da atsanız çiğ ekmek salçayı da yediğince sertleşir. Sercan, böyle bir ekmek yok. Ben mayayı kaçırdım falan, bunlar hikaye. İlhan, ekmek olmadı zaten, bembeyazdı. Onu bir de kaynatmaya çalışmışsın. Taş.
O zaman başlayalım şefim.
Buyurun.
Kalanlara gidek.
Net. O maalesef glöt olmadı yani.
Blöt.
Glöt.
Blöt.
Plöt. Plöt olmadı.
Olsun.
Ama kötü değildi.
Biz açarız yine de.
Sadece plöt olmadı.
Belki de en iyisiydi.
Açarız yine.
Oğlum ne yapıyorsun sen Allah aşkına? Ver ya.
Şefim ki.
Ya bunu ya. Ya gerçekten inanabilecek gibi değildir ya. Tabii ki de vermeme şefe bir küçük kare. Kız sat. Sat kız.
Al bakayım.
Bu benim tadım.
Ver bir burger ver ona. Bir ısır bakayım oğlum, göreyim seni.
Şefim ben köftesinde ekmeğini bol kullandım. Sarımsağını bayağı bol kullandım. Size de şunu vereceğim. Ekmeğin tamamını fırınladım. Galeta unu yaptım. O şekilde köfteyi yoğurdum.
Aferin, bayağı yol almışsın ha.
Biz böyle yiyoruz şefim ya. Bu ne ya? Sincap gibi, sincap. Sincap yedi gibi ya. Bu başka bir hayvan söylemek istemiyorum.
Bu sincap değil, bu aslan yani, kaplan. <laughs> Bu safari'de <laughs> aç olan biri yani. Senin ismin ne?
Gizem benim ismim.
Nereden katılıyorsun? Ve?
Nikaragua. Gitti mi Nikaragua'ya?
Yok, gitmedim şefim.
Aa!
Ora kaldı.
<laughs> Hiç olmadı Gizem.
Gizem İtalya gitti mi?
Çok. Hı.
Güzel değil mi?
Çok güzel şef.
Ha, çok güzel.
Milano'yu çok seviyorum. Şefim ben bol sarımsaklı yaptım çünkü sokakta yediklerimizin hepsinde bol sarımsak var. Ekmeğin köftede de çok az et, daha çok ekmek ve yumurta ve sarımsak.
Beni şaşırıyorsun biliyor musun niye?
Neden?
Bu kadar kötü bir kaptanlıktan sonra yine kaptan olmak istedi, cesaret ister yani.
Vallahi helal olsun ama.
Yok şefim, burası kaptan olmak
Doğru diyorlar.
Gerçekten söylüyorum.
için yarışıyoruz burada bugün.
Sadece Gizem'e değil bak, Gizem ve Eylül her seferinde çıkarıyorlar ve 2, 3, 1 oluyorlar yani.
Ah Sümeyye, Sümeyye, Sümeyye. Sen de öylesin ha.
Ben biraz bir tık bakın siz de bir yere takıldım. Yani o
Ayakkabınıza mı döktünüz?
Yeni ayakkabı.
Allah şefim. Olsun.
Abi bir hafta ceket, bir hafta ayakkabı, bir senin <laughs> kaptanlık oyunlarının olduğu gün sen izin kullan.
Yemin ediyorum bu kaptanlık bana nazar yapan var yani. Yemin ediyorum var ya. İnsan sen misin?
Kaptanlık oyunları gün sana tulum giydireceğim.
Yemin ediyorum var ya. Aynen öyle.
Tulumla çalışacağım.
Şey, CSI var ya, ona gibi geleceğim haftaya. Söz veriyorum.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şefim.
Nerede bizim İrem? Sokak kız çocuğu Dolapdere'den geziyordu.
Yani Amerika'da bu zincirlerin çocuk menüleri bu bizim.
Şimdi New York falan filan.
Ben mi?
Evet.
Hiç oralarda gezmedim şefim. <laughs> Yok.
Dolapdere.
Yok. Neresi orası?
Zeytinburnu. Gop, gop.
Bende yok. Yok bende. Nişantaşı'ndan geldim şef ben.
Oha. Yazık oldu. Yazık oldu size.
Furkan, İrem olursa Gizem olabilir.
İhsan çok istiyor.
İhsan, sen istemiyor musun oğlum?
Ben istemiyorum kırmızı olmak abla. Ben mavi istiyorum.
Ya sen kaptanlık istiyorsun sonuçta.
Ben istiyorum.
Seçtiğimiz yarışmacılarımızı öne davet ediyoruz.
Evet arkadaşlar, tebrik ederiz. Beşiniz de burada olmayı hak ettiğinizi, kaptanlığı istediğinizi gösteren burgerler yaptınız. Gene de 6 tane yapıp da hata yapan arkadaşları da cesaretlerinden dolayı, emeklerinden dolayı tebrik ediyoruz. Hiç tebrik etmeyeceğimiz 4 kişi var ki bunlar bize yemek çıkaramayanlar. Yani Mert, Çağlar, Çağatay ve Özkan. Sizin işiniz burada yemek yapmak. Öyle ben yemek çıkarmam, canım istediğinde çıkarırım. İstediğim oyunu oynarım, istediğim oyunu oynamam derseniz, siz kendinizce yeni kurallar koyarsanız biz de yeni kurallar koyarız. Burada öne gelen arkadaşlarımızdan Sümeyye ve Gizem var mesela. Sümeyye, senin mesleğin ne?
Nörofizyoloji teknisyeniyim. Sağlık yönetimi okudum sonra da.
Sağlık yönetimi okuyorsun. Herhalde hamburgercilik tecrüben yok o zaman. Ona rağmen 6 tane çıkarabiliyorsun. Gizem, senin mesleğin ne?
Ben de maden mühendisiyim şef.
Ama 6 tane ıslak hamburger çıkartabiliyorsun. Arkada 4 tane beyefendi var. 4'ü de bildiğim kadarıyla şeflikten para kazanıyor ama çıkaramıyor. Biz buna daha fazla müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki haftadan itibaren özellikle kaptanlık oyununda tabağını istediğimiz sayıda yapamayan, hatalı yapan olabilir, ekmeğin yere düşen olabilir, onları değerlendireceğiz. İşte yarım olan olur ama onu koymak zorunda olur, onu da değerlendireceğiz. Ama tabağını çıkaramayan veya çıkarmayan, niyet okumuyoruz ama çıkarmayan da olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Çıkarmayana cezai müeyyideler uygulanacak. Bizimle oyun oynamayın.